Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere gösteri yapacağım. Gösteri mi değil mi tam olarak bilmiyorum. Ama gösteriye başlamadan önce abone olup like atmayı unutmayın. Allah'ını seven abone olup like atmayı unutmasın. Gösteriye başlayalım o zaman. Arkadaşlar valla beğendiniz mi bilmiyorum ama ben beğendim. Devam edeceğim. Şöyle serçe parmağımla deneyeceğim. Yamuk duruyor. Gösterimiz bitmiş bulunmaktadır. Bak, videoya başladığımda demiştim. Unutmamışsındır inşallah. Abone olup like atmayı unutmayın. Sesi duydunuz mu bilmiyorum ama üst kattan geliyor galiba. Güle güle.